Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin eserlerinden bunu anlıyoruz, açığa çıkarıyoruz. Kalbe gelen düşünceler dört kısımdır. Dört cihetten gelir. Rabbani düşünce, meleki düşünce, nefsi düşünce, şeytani düşünce. Şimdi kişi kalbine gelen bu düşüncelerin hangi cihetten geldiğini ayırt edemiyorsa, bu düzeyde bir ilmi yoksa bu da tuzağa düşer. Nefsani düşünceyi ya da şeytani düşünceyi rabbani düşünce zannedebilir. Ya da meleki düşünce zannedebilir. Çünkü ilmi yok. Neye göre ölçecek, neye göre tartacak? Bunu bilmezse o zaman işte şeytanın tuzağına düşer. Bu düşüncenin hangi cihetten geldiğini tam olarak bilmek mertebesi de nefis mertebelerinden ancak mülhime nefis mertebesine ulaşan insanda açığa çıkar. 7 nefis mertebesi vardır. Tasavvufla iştigal edenler bunu bilirler. Nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mülhime. Üçüncü nefis mertebesi. İşte bu üçüncü nefis mertebesine ulaşmadığı sürece kişinin gelen düşüncelerin nefsani mi, şeytani mi, meleki mi, rabbani mi olduğunu net bir şekilde, sahih bir şekilde ayırt etmesi mümkün değildir. Dolayısıyla kişi iddia etmesin eğer nefsi mülhime mertebesini geçmediyse, bakın nefsi mülhime üçüncü mertebe dedik, özür diliyorum. Nefsi mutmainne mertebesine geçmediği sürece bunları anlayamaz, ayırt edemez. Nefsi mülhime üçüncü nefis mertebesidir. Nefsi emmare dediğimiz tamamen şeytanın hizmetinde olan hayvani nefsin istek ve arzuları doğrultusunda yaşayan insanların yaşayış şekli ve onların nefis mertebesidir. Nefsi emmare. Nefsi levvame, levmeden yani kınayan nefis mertebesi denilir. Bu mertebeye gelen insan işte Müslümanların durumudur diyebiliriz. Çoğunluğunun durumudur. Yani zaman zaman şeytanın ve nefsinin emrine uymakta, zaman zaman hata yaptığını anlayıp Allahu Teala'nın emri cihetinden yönelişe geçip tövbe istiğfar etmekte. Ya Rabbi ben ne yaptım? Ben hata ettim, kusur işledim, günah işledim. Beni affeyle ya Rabbi deyip ben senin emrettiğin şekilde bir kul olma gayreti içerisine giriyorum deyip namazına yönelmekte, işte şeriatın emirlerine yerine getirmekte, tutmakta. Zaman zaman tekrar bu Allah'ın emretmiş olduğu şeriatın emirlerinden çıkmakta, gaflete düşmekte. Yine hatasını anlayıp tövbe edip tekrar çizgiye, rotaya dönmekte. Böyle gelişler ve gidişler yaşamakta olan kişinin nefis mertebesi, nefsi Levvame. Bu mertebenin bir üstüne çıkan kişi nefsi mülhime nefis mertebesine çıkan kişi, nefsi mülhime dediğimiz ilham alan nefis. Artık burada ilham başlar. İşte yani kalbe gelen düşünce. Yani melekten de gelir bu düşünce, ilham alan nefis mertebesine gelen kişiye, şeytandan da akmakta. Bunları bazen ayırt edebilir, bazen ayırt edemez. Hangisi melekten, hangisi şeytandan? Artık burada kişinin mertebesine göre ilim düzeyi, mertebesi, faktör. Yani bunu ayırt etmekteki etken olan faktörler bunlar. Yani gelen düşünce rabbani mi, meleki mi, nefsani mi, şeytani mi? Bunları ayırt etmede hassas değildir henüz. Nefsi mülhime. Müslümanların imanları kuvvet bulmaya başlayanlarının geldiği nefis mertebesidir burası. Nefsi mülhime. Bakın, nefsi mülhime henüz daha kurtuluş mertebesi değil. Yani bu mertebeden nefsi mülhime mertebesinde bulunan kişi bazen yine aşağıya düşer. Nefsi levvameye de düşer. Nefsi emmareye bile yuvarlanabilir, düşebilir. Tekrar yavaş yavaş çıkar, hatasını, kusurunu anlar, tövbe istiğfar eder, tekrar mülhimeye kadar çıkabilir. Bu nefsi mülhime dediğimiz koridor çok uzun bir koridordur. Bazı insanların çoğunluğunun, Müslümanların çoğunluğunun ömrünün kifayet etmediği, yani bu mertebeyi nefsi mülhime geçmek, nefsi mülhimeyi geçmek ömrünün kifayet etmediği, yetmediği bir koridordur bu. Çoğu insan bu mertebeyi geçemez. Ömrünü tamamlar gider bu alemden, bu diyardan ölümü tadar. Çoğunluğu nefsi mülhime mertebesinde maalesef kalmış insanlardır. Aleykümselam. Nefsi mülhimeyi geçen insan ise işte nefsi mutmainne dediğimiz mertebeye ulaşır. Nefsi mutmainne, yani mutmain olmuş nefis. Kur'an-ı Kerim'de ayette Allahu Teala'nın belirtmiş olduğu ey mutmain olmuş nefis, İşte Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı olarak gir cennetime dediği Allahu Teala'nın bu hitapta bulunduğu nefis mertebesi işte mutmainne nefis mertebesidir. Mutmainne nefis mertebesine ulaşmış kişi ancak bu tuzakları net bir şekilde görebilir, sahih bir şekilde anlayabilir. Yani kalbe gelen düşüncelerin rabbani düşünce mi, meleki düşünce mi, şeytani düşünce mi, nefsani düşünce mi olduğunun net ayrımını ancak mutmainne nefis mertebesine ulaşmış insan yapabilir. Bu mertebeye ulaşmayan insanların bu ayrımı net, sahih bir şekilde yapması her zaman mümkün olmaz. Bu hususu da böylelikle dile getirmiş olalım.